Arkadaşlar ben Kerem. Bugün siz, sizlerle birlikte bir tane duyur duyur du, konuşamıyorum. Bir tane duyur duyuru ve te, teori videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, takılarak konuşuyorum, kusura bakmayın. Çünkü bu bu şey son son dakikada çektiğim bir du, duyur, duyuru ve te, teori videosu karışık bir video olacak. O yüzden son dakikada çekiyorum bu videoyu. Yani birazcık ee, takılarak konuşuyor, konuşuyorsam kusura bakmayın. Bu bu bir duyuru videosu ile teori teori videosu karışık bir video olacak. Evet, peki bu videoda ne yapacağız? Biliyorum şu an şu anda böyle canlı yayın kaydı, hani sanki canlı yayın açmışım tarzında ee, bu videoyu başlattım şu anda. Bakın ekran gözüküyor mu size bilmiyorum. Bakın aynı aynı canlı yayın açıyormuşum gibi. Bakın bakın başlattığım videoyu şu anda canlı yayın açıyormuşum gibi hissettim. Çünkü son dakika çekiyorum bu videoyu. Evet. Samet dünkü dünkü dediği şeyi yapmış arkadaşlar. Samet dünkü dediği şeyi yapmış. Samet Samet gerçekten saat altıda altıda canlı yayın açmış ve ben de ne yaptım biliyor musunuz? O sırada ben de ne yaptım biliyor musunuz? O sırada ben altı, altı, altıda falan tam da o saatlerde ben Roblox'taydım. Kurstan gelmiştim. Bakın altıda ben o sırada kurstaydım. Roblox'tan gelmiştim. Pardon, kurstan kurstan gelmiştim. Roblox'a girmiştim ve hani dünkü bölümde şey demişti işte. Ceylin dünkü bölümde şey demişti. Herkesin, birçok kişinin hesabını kapatacak demişti. Ama neyse ki benim hesabımı kapatmamış Leo iki ara. Şanslıyız o konuda. Ve ee, ve ve şöyle bir şey oldu. Samet Samet dediği şeyi yapmış. Şu anda arka plandan abimin ve babamın sesleri geliyor. Hani böyle konuşurken dikkatim dağılıyor gibi oluyorsa gerçekten kusura bakmayın. Bir de son dakika çekiyorum bu videoyu. Arkamdan abim, bab abim ve babamın sesleri bir de buraya da geliyorsa kusura bakmayın gerçekten. Samet dediği şeyi yapmış. Canlı yayını açmış. E, canlı yayın kaydında paylaşmış. Evet, canlı yayın kaydında paylaşmış. Yalan yok. Samet canlı yayın kaydını paylaşmış. Gerçekten altıda canlı yayın açmış ve ben de o, ben de o sırada beş, beşte falan kurstan döndüm. Ama kursun tabii okulla bağlantısı yok. Kurs kurs e, bambaşka bir sebepten dolayı kursa gidiyorum. Yani eğitim ve destek amaçlı gidiyorum kursa. Hani dershane tarzı bir yer değil. Şimdi on birinci sınıfım diye yanlış anlaşılma olabilir. Her neyse. Eğitim ve destek amaçlı gidiyorum. Basit bas, basit temelde Türkçe ile matematik görüyoruz. Ee, işte her neyse. altıda ben Roblox'a girdim. Bakın konuşamıyorum ya. Heyecandan vallahi konuşamıyorum. Son dakika çekiyorum. Ca- ca- canlı yayındaymışım gibi oluyor şu an videoda. Ee, altıda gerçekten Samet canlı yayını açmış. Çünkü Samet'in kanalından canlı yayın kaydını buldum. Ama şöyle kötü bir haber. Ama şöyle bir kötü bir haberim olacak sizlere.
Şu anda video, video programımda tam ekran yapma özelliğini açtım. Yani Samet'in videolarına tepki vermeyeceğiz bu bölümde. Bu bölümde duyuru ve teori videosu tarzında bir video olacak. Ee, YouTube ana sayfamı görüyorsunuz. Yani çaktırmayın, bu tarz içerikten seven birisiyim maalesef ki. Şimdi size göstereceğim. YouTube aramalarıma da sakın e, takmayın. Her neyse. Şimdi buraya Samet iki yüz yazıyoruz. Sonra Samet'in kanalı karşımıza çıkacak. Ondan sonra e, Samet'in kanalı karşımıza çıktı. Daha sonra ise e, Roblox, Roblox sapı, sapı Hacker ile yüzleşme parantez içerisinde canlı yayın diye bir video var. Videoyu açtığımızda sizlere çok üzücü bir haber geliyor e, e, şeyinize. Bakın girdim ya, aha. Bakın üzücü haber buydu. Üyelere özel video. Bu videoyu yalnızca şu seviyedeki kanal üyeleri izleyebilir. Usta abone veya üst seviyeler. Üyelere özel içeriklere ve diğer özel, özel ayrıcalıklara erişebil-, erişebilmek için bu kanala katılın yazıyor. Ve ne? Ben, ben bu kanala katılmadım ya. Bakın Samet'i gerçekten seviyorum. Samet'i bu serisinden sonra daha da çok seviyorum ama e, kanala katılmamışım. Ve ü-, üyeliklere baktım. Efsane abone, usta abone gibisinden üyelikler var. Efsane abone beş T L, usta abone otuz T L. Şimdi, e, şimdi benim, benim, benim kredi kartım yok arkadaşlar. Bakın benim kredi kır, kır, kredi kartım yok. E, konuşamadım pardon. Benim kredi kartım yok. O yüzden annemin veya babamın kredi kartını almak zorundayım. Hani bakın annemle babam kötü insanlar değil. Gerçekten gerçekten çok, çok iyi, çok iyi insanlardır. Melek, melek gibi insanlardır ama şimdi bir anda baba ben bir tane kanalı kanala katılacağım. Ü-, ü-, üyelik alacağım. Bana kredi kartını verir misin? Ya da anne ben bir üyelik alacağım. Bana kredi kartını verir misin demek de hoş olmaz. Belki gar-, gariplerine gider. İstemezler vermekte. Tek tek çare abiminki kalıyor. Abimin, a-, a-, abim, abim, abim büyük ihtimal bu şey konuda bana yardımcı olur. Zaten ü-, üyelikler çok ucuz. beş T L, otuz T L. Ama ben şöyle karar verdim. Hani hiçbir spoiler olmasın yani. Hiçbir spoiler vermeyeyim size. Şimdi spoiler verirsem atacağım on üçüncü bölümün bir anlamı kalmaz bakın. on üçüncü bölümün bir anlamı kalmaz. O yüzden size bilerekten spoiler vermemek amacıyla kanala katılmayacağım veya üyelik almayacağım. Ama şöyle, şöyle yapabiliriz.
İ- zaten illa diyeceksiniz. Ya ya abi sen, sen bana videonun linkini at. Ben kanala katılırım. Ü- ü- üyelik kalırım. Bu, bu, bu canlı yayın tekrarını izlerim diyorsanız ee, benim için fark etmez. Bu videonun linkini, bu üyelik gerektiren bu videonun linkini ben açıklamaya koyarım. Ee, sonra kanala katılırsınız. Birisine kredi kartı ödünç alıp üyelik alırsanız, alırsınız. Yayın tekrarını izlersiniz. Ama o zaman da spoiler yemiş olursunuz. Hiçbir anlamı kalmaz. Bakın hiçbir anlamı kalmaz. Ama hadi diyeyim, Samet bunu YouTube kanalında video olarak paylaşmadan önce ve ben de video olarak paylaşmadan önce siz spoiler yemek istiyorsanız buyurun, videonun linki açıklamada. Ee, kanala katılıp üyelik alabilirsiniz. Hem de Samet'e de destek olabilirsiniz. Gerçekten bu işi başlattığı Roblox serisi çok güzel. Başta bir e-posta ile başladı. Ondan sonra e, ta gerçek hayata kadar gitti. U S B bellek verdiler. Tam tam bu tarihte. Yani şu an altta gördüğünüz gibi on iki Temmuz'da falan. Yani gerçekten bakın. Hadi yayın kaydını geçtim, bakın bu işlem devre dışı diyor. Videoyu bile beğenemiyorum. Ve hatta e, sizlere direkt e, Samet'in en sonki attığı videonun son sahnesini sizlere göstermek istiyorum. Son sah- son sahneden yola çıkarak sizlere sizlerle beraber teori üretmek istiyorum. Şimdi son videosu nerede? Allah Allah, video programını başlattım diye mi acaba şu an kastı bayağı zorladı. Dur bir. Direkt son sahneyi açacağım. Hadi ya. Hah. Şimdi ha son sahne. İzleyelim bir son sahneyi.
Hepinizi bekliyorum abi oyuna. Lütfen yorumlarda teorilerinizi yazın. Sizce Ceylin ve onun ekibinden mi yoksa bize ipuçları mı verdi? Tüm yorumlarınızı okuyorum. Hoşçakalın.
Hah, böyle bitiyor. Samet en son hepinizi bekliyorum diyor, böyle bitiyor. Demek ki devamı bu yayın tekrarında. Zaten Samet bunu video olarak yayınlar zaten. Herhalde hani üyelik alamayanlar varsa diye bir büyük ihtimal Samet bunu kanalında video olarak yayınlayacak zaten. Dışarıdan inşaat sesi geliyorsa kusura bakmayın. Gerçekten kusura bakmayın. Samet zaten bunu büyük ihtimal video olarak yayınlar. Ben inanıyorum Samet'e. Ama yani eğer ki Samet'in takipçileri de beni takip ediyorsa yani yorumlarda ben de spoiler vermeyin, tavsiye etmiyorum. on üçüncü bölümde şöyle olabilir. Şimdi on üçüncü bölümde Samet ve takipçileri Leo'nun Samet'i on iki Temmuz'da çağırdığı oyuna, yani bugün çağırdığı oyuna girerler. Ondan sonra Le-, Leo ile savaşacaklar ve Leo ile savaşmalarından sonra büyük ihtimal kötü son olacak. Bakın kötü son olacak. Çünkü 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 çünkü, çünkü hep kötü, kötü şey sonla sonuçlandı. Ee, Samet'in çektiği bütün videoların sonu hep kötü sonla sonuçlandı. Ama şöyle ama şöyle olacağını biliyorum. İşte Samet de takipçileri o oyuna girecek. Ondan sonra Leo karşısında belirecek ya da ve e, Samet ve takipçileriyle beraber Ceylin de Samet'in yanına gelecek. Sonra bunlar bir şekilde Leo ile savaşmaya çalışacaklar. Leo yine e, bunlara bir iş, e, işkence yapacak oyunun içerisinde. Herhalde anladığım kadarıyla teori üretiyorum. Sonra e, video yine kötü şey sonla bitecek. Hani video yine bir, bir, bir yerde bağlanmayacak. Video hani böyle e, dizilerde veya filmlerde olur ya, devam edecek yazısı. Yani devam edecek yazısını görselli hali tarzında e, görsel görsel hali tarzında video bir bağlan bir bağlantıya ulaşamayacak. Video video burada bitecek. Bir şekilde Leo, Le, Leo ile savaşacaklar kesin bu on üçüncü bölümde. Benim teorim bu şekilde. on üçüncü bölüm için teorilerim bu şekilde. Zaten e, o, o üyelere özel videonun da kapak fotoğrafını gördünüz. Ben videoyu büyütmeden önce. Leo iki era, iki, iki eranın bir sürü farklı varyantı vardı. Ve orası, orası bir bölgeydi hatırlarsınız. Kes, kesin o, o şey bölgede yaşanacak savaş. Samet, Samet, Samet'in takipçileri, Ceylin versus Leo. Ya da Leo'nun ekibi birden de savaşabilir. Aklımıza çılgın çılgın teoriler geliyor ya. Düşünün aga yani. Aklımıza çılgın çılgın teoriler geliyor yani. Düşünün. Yani evet. on üçüncü bölüm hakkındaki duyurum ve teorilerim bu kadardı. Hani yok abi ben spoiler yemek istiyorum, almak istiyorum dersiniz. Samet'in kanalından üyelik alabilirsiniz. Yani Samet'e de destek olmuş olursunuz ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Son dakika çektiğim bir video oldu. Odaklanamadıysam kusura bakmayın. Arka plandan ailem sesleri geliyor. Bir de dışarıdan inşaat sesi geliyor. Yani, yani böyle çok o odaklanamayarak konuştuysam ya da böyle çok şu anda da gördüğünüz gibi takılarak konuştuysam gerçekten kusura bakmayın. Ben çok az kitap okuyan birisiyim. O yüzden takılarak konuşuyorum böyle. Her neyse. O on üçüncü bölüm için heyecanlıyım. on üçüncü ve bu, bu şey serinin on üçüncü bölümünü çekmek için heyecanlıyım. Hadi bakalım, çok çok heyecanlı anlar olacak gibi. Samet yayın yayının kapak fotoğrafı yayının kapak fotoğrafını thumbnail'ını bir sürü Leo, Le, Leo ile şey yapmış. Ya anne hayır, anne hayır, hayır anne hayır.
Hayır. Hayır. Eyvah. Annem bir anda odaya girdi ya. Ya arkadaşlar şimdi anneme saygısız anneme saygısızlık gibi olmasın ama annem vallahi kapıyı çalsın ben video çekerken ya. Ve ben şimdi video çektiğimde zaten yan şey tarafım balkon, şu yan tarafım balkon. Ya ben ya ben şeydeyken ya ben şey videodayken ya ya şu balkona çıkıyor ya da şu kapıdan bir anda basıyor odayı ya. Hani annemin kö- e, annemin kö- kötü bir amacı yoktu neyse ki, korkmayın. Telefonumu getirmiş ama umarım annem annem gözükmemiştir. Kafamla kameranın önünü son anda kaplamaya çalıştım. Kapı bir anda açıldı. Ne ol neye uğrayacağımı şaşırdım. Tam şu videoyu videoyu bitirecekti bir de var ya. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Her neyse o zaman vid- videoyu burada bitirelim. Konuşacak fazla bir şey kalmadı. on beş dakikayı geçmesin video. Motor geçti. Her neyse. <laughs> Videomuz bu kadardı. Açıklamadaki, açıklamadaki iletişim linkimden Instagram hesabıma, Facebook hesabıma ve Discord sunucuma katılabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.